Özgündür Minecraft'ın mod tanıtacağım bir tane. Ay bayağı bir. Bakalım bakalım modumuz nasılmış. Modlarımız. Şimdi şu dayı. Birinci olarak şunu göstermek istiyorum. Şimdi şu. Şu böyle uçuruyor seni sonsuz. Şu böyle hızlandırıyor çarpı işareti. Şöyle. Şu eksi de yavaşlatıyor. Bayağı bir hızlandırdım. İn in. Heh, tamam. Şu evin yanına gidelim. İkinci modumuz da şu zoom modu. Şöyle yakınlaştırma. Bunu hemen yükleyebilirsiniz. Ben yüklemeyi göstermeyeceğim. Pek sevmiyorum. Çok uzun sürüyor. Şöyle bayağı bir yakına götürüyor. Bakın yani ne kadar yakın. Sonra şu Too Many Items. Çok kolay böyle. Mesela buradan Diamond Helmet hemen gelir. Survival'da da gelebilir. Şimdi benim daha yeni yüklediğim ve hiç bilmediğim bir mod. Hemen elimize ne alalım? Diamond Sword alalım. Hemen şöyle gidelim. Bunu da Burağın katkılarıyla yapıyorum. O da benim en iyi arkadaşlarımdan biri. Ona da bir katkılarıyla yapalım yani. Zaten istiyordum uzun zamandır. Ben fırsat bulamıyordum bir. Ya da şurayı bir kazayım. Şimdi şöyle şöyle bir tane cam yapalım. Arkadaşlar şimdi ilk başta Skeleton King ile başlıyorum. Bu gerçekten zor. Asıl olayları şimdi geliyor. Aldım. Ha tamam. Şu oyun parçalıydı da. Abi bir dakika, bir git bir git. Sen git sen git. Bizim arkadaşımız var. Heh, bu nedir? Skeleton King. Hep yanıyor. Çok kötü ok atıyor. At bakayım. Bakın nasıl abanıyor. Dur. Gel bakayım. Bir tane daha spamlıyor. Bakın nasıl saldırıyor abi. Çok kötü kasıyor. Çok kötü kasıyor. Kırma abi kırma.
Kasmaları durdurup geleceğim ya. Ay gerek kalmadı. Ulan beni geberttiniz skeletonlar, skeletonlar. Bu sefer iyi bir canlı göstereceğim. Adı Snow Golem Commando. Çok hızlı. Bayağı bir hızlı. Böyle kötü bir şey gördüm hemen öldürüyor. Bakın. Bakın bakın. Abi oyun başladı. Oyunu kolay alayım. Bakın. Nasıl abanıyor. Nasıl abanıyor. İçlerinde büyük savaş ama kastığı için gösteremiyorum. Durdurup. Ya da durdurmayayım bu sefer. Şöyle bas. Abi şunu parçala. Heh. Şimdi düzeldi. Tamam. Şimdi sıra Zombie World. Bunu ben hiç görmedim. Şöyle yapacağım. Abi bunun özelliği nedir? Abi ben ne yapacağım? Çok kastırıyor bunlar ya. Şöyle. Oh be. Gördünüz. Bu ne? Creeper Lord. Arkadaşlar Creeper Lord'u bunu en son göstermek istiyorum. Creeper Lord'u. <gasps> Arkadaşlar devam ediyoruz. Son olarak buradaydık. Son değil de işte. En son göstereceğim vardı. Bu çok kötü böyle. Seni zehirleyebiliyor. Böyle. Çok kötü yere değdi mi uçuyorsunuz. Ve sizi yakınlaştırıyor. Çok iyi göremiyorsunuz. Yani neredeyse buna saldırmak imkansız. Çok da hızlı koşuyor ya. Şöyle. Tekrardan açalım. Şimdi şunu göstereyim. Bunu ben de bilmiyorum. Of çok iyi ya bu. Şunu öldürsene. <laughs> Golemi öldürüyor. Oo, çok güçlü ya. Ama of. Sen benim golemimi nasıl yaparsın ha? Galiba bunlar ölümsüz. Hadi hadi. Golem yan, golem yan. Sana arkadaş yapayım mı golem? Yapayım mı arkadaş? Yok gerek kalmadı. Ama bir tane yapayım hadi. Tamam. Şimdi sıra. Gösterdim hepsini. Şunu merak ediyorum. Hiç görmedim. Bu ne la? Neresi? Lord senin. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi. Saldır bana, saldır. Bismillah. Ölmedim. Çünkü ben bir mod daha yükledim. Çok korumalı bir mod. Oy, ne biçim patlattın ya. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Ve bu videonun adı Burağın katkılarıyla.